Bu sandalyelerin hepsini arka tarafa istiyorum. Ortada büyük bir koridor olmalı.
Makyöz ve kuaför geldi efendim.
Bana niye söylüyorsunuz? Makyaj odasını alın.
Tabii.
O çiçeklerin bir kısmını şu köşeye taşıyın.
Bütün gün zaten sandalye taşıdık ya.
Aman boş ver. En azından çöplükten toplantı odasına terfi ettik.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Sandalye taşımayı çok eğlenceli buldunuz bakıyorum. O halde onlar bitince halıları serin. O da çok eğlencelidir, göreceksiniz.
Kim bu bayat ekmek suratlı şey?
Bilmiyorum ama insanı Hikmet Hanım'ı özlettirdiği kesin.
Nerede krizentemler? Onları şu köşeye yerleştirin demiştim.
En arka sıradan görülecek mi manken acaba iyice?
E göremeyenler de eğilsin artık.
Telefon size. Sanırım kötü bir haber.
Evet Hülya Hanım. Ne demek gelemiyor? Siz şaka mı ediyorsunuz? Bir iki saat içinde toplantı başlayacak. Hayır, hiçbir mazeret kabul etmiyorum. Ne? Kızamık mı oldu? Koskoca kadın nasıl becerdi kızamık olmayı? Özürlerinizi sonra iletirsiniz Hülya Hanım. Şimdi çözmem gereken bir sorun var.
Hı.
Manken kızamık olmuş. Selen Ajansı aradınız mı?
Aradım. O saate kadar kimseyi ayarlayamazlarmış.
Cansız manken üzerinde sunum yapsak?
İsterseniz ürünleri doğrudan önlerine serelim.
Terslenmenin anlamı yok Ayşegül Hanım. Burada hepimiz aynı sorunu çözmeye çalışıyoruz.
Hani serbest çalışan bir kız vardı, Macar kökenli. Mira mıydı neydi?
Aradım, yurt dışındaymış. Of, of ya, of! Selim çıldıracak. E haklı da. Kızamık ya, bir kızamık yüzünden. Of.
Hemen fakslasınlar.
Tamam efendim.
Ayşegül Hanım, gazeteciler geldi.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Ne yapacağız? Bu işi beceremedim Selim Bey'e nasıl söyleyeceğim?
Yapılacak bir şey göremiyorum. Basın toplantısını manken olmadan yapacağız. Hem zaten eskiden böyle şeyler hiç yoktu.
Ama artık var. Siz yenilgiyi kolayca kabul ediyor olabilirsiniz ama ben etmeyeceğim. Lütfen fabrikadaki yirmi beş yaşın altındaki bütün genç kızları toplayın. Özellikle de elimizdeki Esra Candaş için hazırladığımız elbiseyi giyebilecek olanları tercih edin. Uzun boylu ve güzelce olanlar. on beş dakika içinde genel müdürlük odasında olsunlar.
Tabii. Fabrikada da hep manken gibi kızlar olurdu zaten.
Değerli misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere uzun bir yolculuk yaptırdık ama eminim yorgunluğunuza değecektir. Evet, bugün burada kozmetik alanında rakip tanımayacak bir marka doğuyor. A R C Holding ve Goya Kozmetik ortaklığı yepyeni bir marka yarattı. Türkiye'de kozmetik sektörünü yabancı markaların hakimiyetinden kurtaracağımız gibi söz veriyorum. Dünya pazarında da yerini alacak benzersiz ürünler sunmaya çalışacağız. Türk kadınları ve tabii ki erkekleri de güzelleşmek için artık daha kaliteli ürünleri daha uygun fiyatlara alabilecekler. A R C Holding çalışanlarının olağanüstü gayretleriyle Arhan Kimya'nın bir bölümü kozmetik üretimi için hazırlandı ve ilk ürünler geçtiğimiz günlerde üretildi. Değerli misafirler, şimdi A N G mucizesine tanık olacaksınız.
Vay canına.